Osmangazi Belediyesi, ilçede yaşayan ve daha önce hiç stadyumda maç izlememiş çocukları Bursaspor maçlarına götürüyor. Bu projeyle çocuklara yeşil beyaz sevgisi aşılanıyor. Altınova, Gülbahçe ve Küplüpınar mahallelerinden 100 çocuk, Osmangazi Belediyesi'nin organizasyonuyla Bursaspor'un Isparta 32 Spor'la oynadığı maçı izledi.
Bursaspor Isparta 32 maçındayız. 3 mahallemizden çocuklar buraya geldiler. Güzel bir etkinlik oluyor. Gençleri de çocuklarımızı da Bursaspor'la yapacağız. Başarılar Bursaspor.
Atatürk Spor Kompleksi Matlı Stadyumunda yerlerini alan çocuklar 90 dakika boyunca takımlarına tezahüratlarla destek verdi. Bursaspor'un 1-0 mağlup olduğu maçta çocuklar Başkan Erkan Aydın'a da teşekkür etti.
Etkinlik çok güzel. Çocuklar çok memnun. Emeği geçen herkese, başta başkanımıza teşekkür ediyoruz. Ve tamamını her zamanki gibi istiyoruz.
Küplü Pınar olarak Bursaspor'umuzu desteklemeye geldik. En içten başarılar diliyoruz Bursaspor'a. İnşallah şampiyon olacağız bu sene.